Şaban Değirmenci ben. İlk o sene ben haçtan geldim. Köye gidiyordum. Dediler baraj patladı. Gece vardık biz. Akşam namazları falan. Karanlık işte her taraf bir hüzünlü. Ee, şeyin, barajın o indirdikleri kapak, kapağın altından su kaçırıyormuş. Üstten benim rahmetliyim de oradan haftalarca kum atıyorlar, torba atıyorlar. O suyu durduracaklar. O su durmaz. Onun altından da o kapak olduğu gibi fırlayınca. Bizimki de böyle yakın. O, bizimki o gün o kadar çalışıyor. On, bir kişi gelmemiş rahmetlik. Onun yerine onu verdiler. O gün öyleymiş. Vade yedik. O suda patlayınca zaten hep gittiler. Diyeceğim arama yaptık, arama yaptık. Üçüncü gün ben düşmüşüm oraya. Hastanede gözümü açtım. Şeker komasına girdim. Üç gün yattım. Dördüncü gün birader götürmedi. Gene abim öyle olur diye. Sonraki gün enişte dedim beni götür. Götürdü. Arama yaparken Kızılseri'nden Cumali diye bir arkadaşım gömleğini bulduk. O gömleği bulunca ben gene küt gitmişim. Gene hastanede gördüm. Diyeceğim. Bulunmadı bacı işte, bulunmadı. Kış günü olduğuna Şubat'ın yirmi dördü. İşte o günlerde aramada yaptılar ama aşağısında bir ırmak daha var. O ırmak daha hızlı. Hadi bizim belki ırmağın suyunu kesebiliyor, az bir şey kalıyor ama o ırmak daha canlı. Bizimkinin telefonu olduğu yerden beş yüz metrenin aşağıda. Yavaş yavaş. Orada telefonu bulundu. Bu ayağındaki aşörtman daha çok aşağıda bulundu. Bir mağara bir yerde buldular. Kayınbabası buldu orada. Kayınları buldu. Kendi bulunmadı işte, kısmet değil. İşte dün gibi bugün gibi acımız duruyor. Vallahi işte ne söyleyeyim yani, ne söyleyeyim. Acı acı üstüne geldim. Ben de böyle hasta oldum.
Allah sabır.
Şöyle zannetmem orada bir kişi dedi. Birini burada buldum dedi. Buradan tuttum dedi. Onu duydum dedi. İşte ondan sonrasını bilmiyorum. Ben hastaneye getirmişler. Gene düşmüşüm orada. Yine acı zor. Allah kimseye göstermez ama zor. Muhakkak da ölünecek. Ha, ölünecek. De bir mezar taşları olsaydı he, var oraya bir Fatiha okurdum. He, başka yapacak bir şeyimiz yok yani.
Kaç yaşında?
Kaç o seneler? kırk.
kırk, otuz sekiz falan o civarlarda, kırkından otuz sekizin aralarında olmalı.